Ben tam yirmi altı senedir bu İngiltere'de yaşarım. Geldiğim günden beri çalışırım. Geldiğim günden beri bir gün bile off almadım. Sadece e, tatillerde. Ama bugünden itibaren on yedi Mart iki bin yirmide dükkanımı kapattım arkadaşlar. Bunlar bizi öldürmeye karar verdiler. Size bunu açık ve netle söylerim ha. Bak ben hayatımda video da çekmedim. Zaten buranın başbakanı da bize sö- bir şeyler söylemek istedi ya. Yakınlarımız ölecek dedi. Adam daha ne söylesin? Zaten o yönetmiyor ki bu memleketi. Bu memleketi yönetenleri biliyoruz biz. Arkadakiler. Ona da kağıda söyle, yazıyorlar. Söylüyor işte. Siz beni dinleyin. Lütfen sokağa çıkmayın. Bunların amacı bizi öldürmek, nüfusu azaltmak. Çocuklarınızı okula da yollamayın. Şimdi derler ki o gencik e, bu virüsü yeneriz. Hayır. Sen bu virüsü yensen dahi, bak ben araştırmasını yaptım. Bu virüsü yensen dahi senin ciğerin, senin böbreğin, senin ne bileyim kalbin eskisi gibi olmaz. Tam yarım buçuk bir adam kalın. O da ya bunların amacı zaten e, elli yaşındaki e, insanlar yaşamasına izin vermek. Yani mesela yirmi yaşında bir oğlan alacak bu virüsü vücuduna, vücudu yenecek ama o, o vücut altmışı anca bulacak. Bunların amacı odur zaten. Yaşlı bir nüfus, yani insan yaşlanmadan ölmek. Bunların bütün amacı odur. Bakınız ben gayet sağlıklı, sporunu yapan, yiyen, içen bir adamım. Ya ben korktum ya. Evinizde kalın. İngiltere hükümeti bizi öldürmeye karar verdi. Ne demek ya? İş yerleri açık, okullar açık, baslar açık. Her şey, hayat normal devam eder. Her gün burada yüzlerden insan ölüyor ya. Hiçbir şey yapmıyorlar. Biraz düşünün. Amaçları bu. Bizi öldürmek, orta sınıfı bitirmek. A genç, yani elli ve yukarısını istemiyorlar. Beni de istemiyorlar. Genç nüfusu burada tutmak amaçları. Ama bu gençleri de bu virüs girecek vücuda elliyi altmışı şanslıdırlar bulurlarsa. Siz beni dinleyin. Ben bugünden itibaren şopumu açmıyorum. Siz de gitmeyin.
E, vücut vücuda girdiyse virüs bilmem artık. Çünkü kaç gündür biz de gezerik, ederik, yerik, içerik, onlardan bunlardan gezerik. Vücut girdiyse vücut artık virüs vücuda biz de boku yedik. Ama gene de ben tedbirimi aldım. Bugünden itibaren şopu açmıyorum. Benim gibi işkolik adam açmayın. Bunlar bizi öldürmeye karar verdi. Hiçbir önlem yok. İngiltere'de yaşayan akrabalarınıza sorun. Ya bir önlem yok ya. Bir tek futbol maçlarımış tatil oldu. Sıçayım senin futboluna ben. Çünkü futbolcular zengin. Onların ölmesini istemez. Madem istemen insanlar bir araya gelsin, otobüsü, treni durdur, okulları kapat, iş yerlerini kapat. Ha, kapatacaklar. Bence bir bu hafta sonuna kadar kapatacaklar. Ama yayacaklar yayabildikleri kadar bu virüsü. Bir daha usandılar hastanede, her şey bedava ya. İlaç, doktor, moktor bilmem ne. İsterler bunlardan da temizlensinler. Onun için arkadaşlar gitmeyin, işinizi e, kapatın, evinizde oturun çocuğunuzla. Ben akşam saat ikide şopuma gittim. Gece ikide malzemelerimi aldım, evime geldim. Ve on beş gün çıkmayacağım. En az. Bunlar beni öldüremez. Ve kapital, görürsünüz bu adamı. Bu adam bize zamanında söylerdi bu Amerika'yı, İngiliz'i. Biz ne yaptık, öldürdük? Deniz gezmişleri öldürdük. Bunların ne kadar haklı olduğunun en büyük ispatıdır bu. Belki de bu videoyu da yasaklarlar. Arkadaşlar gitmeyin. Gencim deyip gezmeyin. Genç olsan bakınız ben bütün gün video izlerim. E, doktorları bak. Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, Amerika yaşlı nüfusu öldürme peşindeler. Amaçları bu. Çıkmayın sokağa. Geç kalmış sayılmazsınız. Çocuklarınızı da yollamayın okula. Gelsinler. Ya benim oğlum bugün Dubai'ye gidecek. Zoruna yollayacaklar çocuğu. Her yerde has... Ya çocuğa e, parasını geri vermezler. Hayır der, uçacaksın. Ya nereye uçayım der, her yer hastalık dolu. Düşünebilirsiniz arkadaşlar. İngiltere derik ya o. İnsan hakları, götlerinin insanları düşündükleri yok.
Hep lava civa işleri. Biz boşuna bu tatüyü göğsümüze yapmadık Che Guevara'yı. Ben size söylerim, uyandım ben. Akşam bir de der ki pub'a gitme, tiyatroya gitme. Bir, e, kapatsana. Hayır, ister daha fazla bulaştırsın. Arkadaşlar beni dinleyin. Kafalarına beş yüz bin, bir milyon insan koydular. En az öldürecekler. Beni dinleyin siz. Zaten sağ kalanlar da yarı buçuk kalacak. Senin ciğerin, senin kalbin eskisi gibi olmayacak. Beni dinleyin. Gitmeyin. Gitmeyin arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni de dinleyin. Hadi iyi günler hepsinize.